Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Sakarya'nın Karasu yolu üzerinde e, neredeyiz? Kılınç Samancılık'tayız. Mehmet Bey yanımızda, buranın yetkilisi. Kendileri e, kendi memleketlerinde uzun yıllar bu sektörü devam ettiriyorlar. Hale de devam ediyor. Ama bölgenin de bir açıklığını kapatmışlar. Bölgedeki çiftçilerimize, besi yetiştiricilerine çok güzel kaliteli samanlar veriyorlar. Türkiye'nin de her yerine ulaştırıyorlar. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz abi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben Mehmet Karakoç, Diyarbakırlıyım. Ee, Mardin Kızıltepe'den ticaret yapıyoruz.
Kaç yıl oldu sektör?
üç yıl, üç yıla yakın oldu.
üç yıl. Ama geçmiş daha fazla değil mi sizin?
Evet. Daha fazla, evet. Orada makinelerimiz oradan saman yapıyor, buraya gönderiyorlar.
Hı hı.
Burada hem perakende hem parça satışı olarak devam ediyoruz.
Toptan ve parakende satışlarınız var.
Evet, evet.
Şimdi sistem sizde nasıl ilerliyor sezon? Bana ilk başlangıcı bir anlatır mısınız? Hani hangi aylarda başlıyor bu olay memleketinizde? Orada samanlar ne şekilde e, ayrıştırılıyor, buraya geliyor?
Orada samanlar işte buğday biçtikten sonra e, samanı topluyoruz orada.
Tamam.
beş bin ton, on bin ton. Orada makineyle presleyip bu tarafa gönderiyorlar.
Özel bir pres makine sisteminiz var değil mi sizin?
Var, var.
Pratik bir şey bu.
Evet.
Nasıl yapıyor onu o makine?
Orada çuvallayıp, e, çuvallar otuz kilo geliyor ortalama.
Evet.
Çuvallayıp buraya gönderiyorlar. Biz de buradan satışı yapıyoruz.
Satışı. Samanınızın özellikleri var galiba. Onu bir anlatalım mı?
Evet.
Çünkü besi yetiştiricilerine kaliteli bir ürün satıyorsunuz.
Doğrudur. Ee, özelliği şudur. Birinci kalite, e, akıllı biçer arkası, saf başaklı, e, birinci kalite olarak geçiyor.
Hı hı. Evet. Bu saf başak nedir? Yani ne özelliği var?
Saf, şimdi bir patoz var, bir de biçer arkası var.
Hmm.
Biçer arkası olduğu zaman saf başaklı oluyor.
Direkt başaklı arkaya mı atıyor o sistem?
Evet. Evet, direkt at arkasına atıyor.
Tamam. Onu da sonra istifleyip balyalayıp siz çiftçilere ulaştırıyorsunuz.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen öyle. Doğrudur.
Satışınız nasıl ilerliyor burada? Toptan parakende buradan veriyorsunuz bölge halkına.
Veriyoruz. Veriyoruz.
Neden burayı seçtiniz bölge olarak da?
E, burada bir eksiklik vardı.
Tamam.
Yani böyle bir şey gerekiyordu buraya. Biz de burayı seçtik. Geldik.
Ekonomik olarak da insanlara daha mı iyi yardımcı oluyorsunuz?
Tabii.
Biraz piyasa şartları ağır gidiyor.
Ağır gidiyor. Biraz bu tarafta daha uyguna veriyoruz.
Hı hı.
Yani bir de kalitesine göre memnun.
Bölge insanı memnun sizden. İyi gidiyor her şey.
Çok şükür.
Peki bu lojistik taşıma size mi ait? Bu Türkiye'nin farklı bir ili de olabilir. Bu bölgedeki insanlar için de geçerli.
Onlar anlaşmamız var onlarla.
Hı hı.
İşte anlaş, e, anlaşıp gönderiyorlar bize. Bize Buradaki vatandaşlara söylüyoruz.
Tamam.
İşte nakliye içinde şu kadar fiyat.
Ha, fiyatını o şekilde anlaşıyorsunuz yani.
Evet. Evet.
Bu Türkiye için de geçerli.
Her tarafa.
Yani çünkü siz buradan Antalya'ya da ürün gönderiyorsunuz.
Yani Türkiye'ye. Türkiye'nin her tarafına ürün gönderiyoruz.
Evet. Yani herhangi bir şey yok. Mesafe gözetmeksizin her yere ulaşıyorsunuz.
Yok. Her yere ulaşıyor.
Peki bu işinizi severek yaptığınız belli.
Evet.
İşinize de önem gösteriyorsunuz. Ne yapacaksınız bu sektörde? Sizin yıllık kapasiteniz nedir? Bunu mu arttırmayı düşünüyorsunuz?
Artırmayı düşünüyoruz. Hedef şu anda beş bin tonsa on bin ton, yirmi bin ton saman getirmeyi düşünüyoruz.
Saman getirip ulaştırmak.
Evet, burada dağıt, dağıtmaktır.
Sizce Türkiye'de saman sorunu var mı yok mu? Şimdi biz biliyorsunuz biraz yurt dışından da bir ara samanla ilgili görüşmeler oldu.
Evet.
Saman da geldi. Sizin görüşünüz nedir mesela? Tecrübenize dayanarak soruyorum ben.
E, şu anda Türkiye saman sorunu şu anda yok.
Size göre yok değil mi?
Daha, daha önce vardı.
Evet.
Şu anda yok.
Her şey iyi diyorsunuz.
Her şey iyi.
Yani dışarıya bağımlı değiliz.
Saman yok. Saman da bol.
Tamam.
Yani şu anda gerekmiyor.
Besi yetiştiricilerine mesaj olsun buradan değil mi?
Evet, aynen.
Söyledikleriniz hani samanla ilgili bir sorunumuz yok.
Evet.
Size ulaşırlarsa siz onlara en iyi şekilde yardımcı olacaksınız.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Fiyat da şu anda uygundur.
Evet. Ne kadar şu anda fiyatlarınız?
Yani şu anda şu anda Sakarya'ya teslimat tonu iki bin iki yüzden teslimat yapıyoruz.
Tonunu.
Evet.
Tamam, bu uygun değil mi? Şu anda piyasa şartlarının en iyisi mi?
Şu anda dip, dip fiyattır şu anda.
En dip fiyat diyorsunuz.
Evet.
Bu konuda daha iyi.
Bu seneye göre en dip fiyat tabii.
Daha iyi. Peki. Hedefiniz büyük. İnşallah tonajınızı arttırırsınız. Ekipmanınız, personel sayınız. Bunlar herhalde katlanarak devam edecek anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, peki size başarılar diliyoruz ama bu satışınızdan faydalanan çiftçilerimize, besi yetiştiricilerine neler söylemek istersiniz? Hani bir teşekkürünüzle, cümlelerinizle toplayalım.
Bütün besici arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bizi seçtikleri için.
Evet, tercih ediyorlar. Sonuçta destek veriyorlar.
Evet. Doğrudur.
Onlara teşekkür ederim.
Hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet, peki. Ben de size başarılar diliyorum. Şimdi o sahada emek veren Mardin Kızıltepe'deki ekibinize, aile bireyleriniz de vardır mutlaka.
Teşekkür ederim. Doğrudur.
Çalışanlarınıza, hepinize ilerleyen zamanda inşallah Kılınç Samancılığın büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.